Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere en ideal saksı toprağı nasıl hazırlanır onu anlatmak istiyorum. En ideal saksı toprağı inorganik özellikte olan saksı toprağıdır arkadaşlar. Çünkü inorganik saksı toprakları böceklenme yapmaz. Bana sürekli gelen sorulardan bir tanesi saksı topraklarının sürekli olarak böceklendiği yönünde ve bu böceklenmenin önüne nasıl geçebiliriz gibi sorular sorulmakta. Saksı toprağınız organik ağırlıkta olursa ya da çok kalitesiz torflardan yapılmış ise kesinlikle böceklenecektir. Böceklenmeyi sağlayan ikinci etmen de kapalı ortamda, hava akımının olmadığı ortamdaki saksılar mutlaka böceklenir arkadaşlar. Ancak toprak inorganik özellikte olursa bu böceklenme olayının önüne geçmiş olursunuz. Şimdi bu inorganik toprak karışımı nasıl hazırlanır, hangi maddeler kullanılır tek tek saymak istiyorum. İlk önce perlit maddesini kullanacağız. Perlit çok hafiftir ve su emme kapasitesi çok yüksektir. Bu hafifliği sebebiyle saksı toprağınızın hafifleşmesini, saksınızın hafifleşmesini sağlayacaktır. Suyu çok hızlı şekilde tahliye etme özelliğine sahiptir. Ancak bitkinin ihtiyaç duyacağı nemi de mutlaka bünyesinde bulundurmaktadır. Bir miktar perliti kullanıyoruz. Kullanacağım bütün katkı maddelerinden aynı ölçekte kullanacağım arkadaşlar. Bir diğer katkı maddemiz vermikülit. Vermikülit de yine doğal bir kayaçtır ve su tutma kapasitesi çok yüksektir. Her iki maddede sterildir ve her iki maddede hem tohum çimlendirme için hem çelik köklendirme için çok ideal ortamdır arkadaşlar. Bir bardak da vermikülit ekliyorum. Bir diğer maddemiz de ponza taşı ya da diğer adıyla kırmızı lav taşı. Bu da üzerinde küçük mikroskobik kılcal kanallar var. Bu kılcal kanallar su tutuyor ve bitkinin kılcal kökleri de bu kanallara girerek güzel bir gelişim sergiliyor. Bunu da aynen bu şekilde ekliyorum. Bir diğer katkı maddemiz de zeolit arkadaşlar. Zeolit de yine doğal kayaçlardan bir tanesi. Zeolit çok önemli. Hem su tutma kapasitesini artırır hem de bünyesinde tuttuğu bitki besinlerini yani gübreleri dengeli olarak salarak bitkinin gelişimine katkı sağlar. Bir diğer katkı maddemiz de kiremit kırıkları. Kiremit kırıkları bildiğiniz gibi pişmiş kil toprağıdır ve piştiği için sterildir, temizdir. Yabancı tohum bulundurmaz ve özellikle kış aylarında saksı toprağınızın fazla üşümesini engeller. Yani ısı yalıtımı yapar. Yine su tutma kapasitesi yüksektir. Kiremit kırıklarından da bir bardak ekliyorum.
Bir diğer katkı maddemiz bahçemizden eleyerek elde ettiğimiz çakıl taşları ama büyüklüklerinin 3-4 milimetreden fazla olmamasına dikkat edelim. Bir bardak da çakıl taşı ekliyoruz. Bir diğer katkı maddemiz cocopeat. Cocopeat Hindistan cevizi torfudur arkadaşlar. Hindistan cevizinin kabuğunun öğütülmesi, liflerine ayrılması, yıkanması sonucu elde edilen bir katkı maddesidir. Cocopeat adını verdiğimiz bu madde kuru 5 kilogramlık bloklar halinde satılır. Bu bloklar ıslatıldığında hacmi 75 litreye kadar artabilen özel bir katkı maddesidir. Ben kokopiti bu inorganik maddelerin birbirine kaynaşmasını sağlayacak dolgu maddesi olarak kullanıyorum. Yine cocopeat sterildir ve kesinlikle yabancı tohum içermez. Bu sebeple az da olsa cocopeat kullanmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak da bu katkı maddelerinin bir arada tutulmasını sağlayacak ikinci maddemiz bahçe toprağı, elenmiş bahçe toprağı. Bahçe toprağını da bu karışıma eklediğimizde artık bu karışım tek bir maddeymiş gibi bütünleşmiş olacak arkadaşlar. Ve bunları karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, katkı maddelerimizi tamamen karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bu toprak karışımı artık bütün bitkiler için kullanılabilir. Kaktüsler için, bonsailer için, saksıdaki bütün çiçekli bitkiler için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ancak bu bahçe toprağının taşıdığı tüm değerleri taşımadığı için bu bitkileriniz için 15 günlük aralıklarla mutlaka sıvı bitki besini kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın benim kaktüslerim için sıvı bitki besinim var. Genel kullanım amaçlı sıvı bitki besinim var. Ve yine bonsailerim için sıvı bitki besinim var. Bunları gelişim döneminde 15'er günlük aralıklarla kullanabilirsiniz. Ancak önümüz kış olduğu için bitkilerin besine ihtiyacı yok. Bu mevsimde sadece saksılarını değiştirin, topraklarını değiştirin, ilkbahara hazır hale getirin. İlkbahardan sonra her 15 günde bir sıvı besin kullanabilirsiniz. Saksı değişimini ilkbahara ve yaza bırakmayın. Çünkü bitki harekete geçecektir, bitki uyanacaktır. Bitki gelişmek için çalışmalara başlayacaktır. Bu dönemde ilkbahara kadar saksı değişimini yapabilirsiniz. Çünkü bu dönemde bitkiler saksı değişiminden, toprak değişiminden en az oranda etkilenirler. Yani saksı değişimi mevsimi başlamışken sizlere en kaliteli, en ideal toprak karışımını tavsiye etmek için bu paylaşımı hazırladım. Umarım bu paylaşım faydalı olur. Umarım sizler de çok güzel bitkiler yetiştirir, çok güzel sonuçlar alırsınız. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.